Evet, tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Programımız devam ediyor. Çocuk ve Biz programında bugün kekemelikle ilgili konuşuyoruz. Kekemeliğin nedenleri, tedavisi, nasıl bir yol izlenmeli? Bu konuda şimdi bir konuğum var telefonun öbür ucunda. Telefon konuğum Esra Büyücek Murat, psikolog. Buyurun Esra Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Esra Hanım, şimdi konumuz çocuklarda görülen kekemelik. Bu konuda siz de oyun terapisi yapıyorsunuz ve çocuklarla çalışıyorsunuz. 0-12 yaş özellikle belirttiniz. Erken çocukluk döneminde görülen kekemeliğin nedenleri nelerdir?
Erken çocukluk dönemi dediğimiz 2-3 yaşlarda konuşma akıcılığındaki bozulma, düşünce hızı konuşma hızından daha fazla olduğu için fizyolojik ya da geçici kekemelik olarak adlandırdığımız kekemelik daha çok olur.
Hı.
Aslında kekemelik çok boyutlu bir sorun. Genetik altyapı, nörofizyolojik, gelişimsel, çevresel nedenler hep bir araya gelmesiyle ortaya çıkar.
Hı hı.
Ama erken çocukluk dönemi dediğimiz 2-5 yaş arasında geçici kekemelik dediğimiz düşünce hızıyla konuşma hızının birbirine uymamasından kaynaklanan geçici bir dönem bazen ortaya çıkabiliyor. Buna fizyolojik kekemelik diyoruz.
Evet, peki. Şimdi kekemelikte nedenler var tabii ki, farklı fizyolojik olsun, gelişimsel olarak farklı olarak genetik olabiliyor. Şimdi bu noktada farklı farklı müdahaleler lazım. Siz de dediniz hani kompleks bir şeyi var kekemeliğin, farklı farklı boyutları da var.
Evet.
Sadece psikoterapi ya da oyun terapi yetmiyor. Egzersizler de gerekiyor. Şöyle söyleyeyim ben size. Bir tedavi size hasta geldiği zaman, çocuğu getirdikleri zaman nasıl bir yol izliyorsunuz?
Hı hı.
Yani hani diyelim halk arasında bu konuda yardım almak isteyenler de aşamalarını bilsinler ki içleri rahat ederek gönül rahatlığıyla uzmanlara götürebilsinler.
Evet. Kekemelikte yaş aralığı çok önemli. 7-8 yaşın altındaki tüm çocuklarda oyun terapisi sonuç verir. Oyun terapisiyle çalışılır. Daha üst yaş grubunda konuşma terapistleriyle işbirliği yapılabilir. 7-8 yaşın hemen hemen tamamında oyun terapisi sonuç verir ancak nörolojik temelli olduğu düşünülen, yanında birçok tik, ağız yamulmaları gibi hareketlerle seyreden, psikolojik değerlendirme yaptığımızda ruhsal bir sorun göremediğimiz artikülasyon sorunlarıyla birlikte seyreden durumlarda konuşma terapistlerinden yardım alırız. Bunun haricinde 7-8 yaşın altında oyun terapisi Çoğu zaman cevap verir kekemelik tedavisine.
Evet, zaten hani birçok rahatsızlık gibi beslenme sorunları, uyku bozuklukları, alt ıslatma, tırnak yeme gibi konularda nasıl oyun terapisinden yardım alıyorsak değil mi Esra Hanım?
Evet, aynı şekilde hepsinin işleyişi.
Kekemelik noktasında da kaygı ve korkuyla beraber seyreden kekemelikten kaynaklanan nedenlerde kekemelik korku ve kaygıya da dayanıyorsa özellikle oyun terapisi çok işe yarıyor.
Hı hı. Evet, burada izleyenlere bu birkaç nokta belki bir ipucu olabilir.
Hı.
Nörolojik temelli olduğu, yanında tik varsa çocukta, ağız yamulması varsa, psikolojik başka bir sorun eşlik etmiyorsa, artikülasyon sorunu dediğimiz belirli sesleri üretmede güçlük çekme ya da sesleri yanlış üretme, bunlar eşlik ediyorsa ve 7 yaşından sonra ise o zaman konuşma terapisini ciddi anlamda düşünmek gerekir. Zaten psikologlar da bu anlamda yönlendirme yapıyoruz.
Evet, yönlendirme yapıyorlar.
Birlikte çalışıyoruz.
Peki, şimdi siz diyelim çocuk size geldi.
Hı hı.
Daha doğrusu çocuk size gelmeden önce şu anda programımızı dinleyen anne babalara çocukları 1 yaşına kadar hani ani bir kekemelik çıktı ama hemen uzmana gitmesinler diyelim. Ne yapsınlar? Yani pratik olarak tavsiye edeceğiniz çözümler var mı?
Evet, kekemeliğin tedavisinde ailelerin tutumu da çok önemli. Çocuğun sabırla dinlenmesi, cümlelerinin düzeltilmemesi, konuşması konusunda baskı yapılmaması ve çocuğa rahat konuşma imkanı sağlanması, çocuğun dikkatinin konuşması üzerine çekilmemesi bazen kısa süreli ailelerin alabileceği önlemler olabilir.
Hı hı.
Yani çocuğun kelimelerini düzeltmemek önemli.
Hı hı.
Konuşmasına çok dikkati çekmemek, onu baskı altında hissettirmemek bu anlamda duygusal olarak rahatlatacaktır tabii çocukları.
Evet, peki. Esra Hanım, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Başka bir vesileyle inşallah yine görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Hı hı, çok sağ olun. Evet, genel olarak çocuklarda görülen erken gelişim dönemindeki görülen çocuklardaki kekemeliği konuştuk. Şimdi hocam sorularımız da bir yandan geliyor. Bayağı da buyurun.
Ben aklımdayken hemen sorulardan önce şunu ilave edeyim.
Hı.
Esra Hanım'ın dediğine ek olarak da. İş dönüyor, dolaşıyor kızım. Anne babaya ve yakın çevreye geliyor. Şimdi diyelim ki ben hani Parkinson hastalığını biraz bir yakınımdan dolayı, bildiğimden dolayı Diyelim ki bu Parkinson hastasının ilacı belki başka hastalıklarda da vardır. Zamanında verilmezse hemen etkisini gösteriyor.
Evet.
İlaçsızlık etkisini gösteriyor.
Hı hı.
Burada diyelim ki bizim işte konuşmalarımız da annelere, babalara dönük olduğundan dolayı aynen ilacın zamanında verilmesi gibi çocuklara zamanında yapılması gereken ve yapılmaması gerekenlerin iyi bilinmesi.
Evet.
Yani siz diyelim ki 3 yaşındaki çocuğunuza şurup verdiler, doktor verdi, kendiliğinden şurupla çocuk baş başa kaldığı zaman tedavi olur mu?
Hı hı.
Olmaz.
Hı hı.
O şurubu zamanında veren anneye babaya ihtiyaç vardır.
Evet.
Veya doktor dedi ki sakın ha üşütmeyin çocuğunuzu.
Hı hı.
Buna benzer tembihler yaptı. Siz eğer onu zamanında yapmazsanız
Evet.
çocuğun hastalığı artar. Kekemelik konusu da böyle. Daha çok anneyi, babayı ve çevreyi ilgilendiriyor, kardeşleri ilgilendiriyor. Bunun bilinmesi ve bu konuda adeta eğitim almaları gerekmektedir.
Evet. Peki hocam, ilkokul birinci sınıf erkek çocuğum var. Tuvalete tek gidemiyor, tek başına yatmıyor, tırnaklarını yiyor, okulda iki kez altına kaçırdı. Nasıl davranmalıyım?
Evet, şimdi bu çocuk neden yapıyor bu soruyu? Anne baba bunu bulabilir.
Hı hı.
Bence araştırmalılar. Çocuk okula gidiyor. Eğer evde bir problem yoksa okulda bir problem bulmalıyız. Şimdi durduğu yerde çocuk tırnak yemeye başlamaz. Biraz da ben yiyeyim, arkadaşta gördüm demez.
Evet.
Yani bunun bir sebebi vardır. Evde anne baba kendi davranışlarını kontrol etmeli. Ağabeyin veya ablanın bir baskısı mı var? Bilmediğimiz okulda böyle bir durumu var. Bunun araştırılması gerekmektedir.
Birinci sınıf çocuklarda erkek çocukları söylemiş, erkek çocuğum var. Birinci sınıf çocuklarda bir de hani anneden ayrılma, eğer daha önce anaokuluna gidip gitmediğini tabii bilmiyoruz. Anaokuluna gittiyse eğer anneden ayrılmayla ilgili bir ön alıştırma yapmıştır. Ama hiç ayrılmayıp okula başladıysa bağımlılığı devam ediyor olabilir.
Tabii.
Bağımlılıktan kaynaklanan anneden ayrılma anksiyetesi yaşıyor olabilir, değil mi?
Zaten birinci sınıftı çocuk değil mi?
Evet, birinci sınıf çocuğu tuvalete tek gidemiyor, tek başına yatmıyor.
Tabii.
Mutlaka altında bir neden vardır. Bu ciddi bir mesele. Bu çocuğu çok aşırı kaygı düzeyini yükseltir ve okuma yazma noktasında da zorlanır.
Evet.
Okulda tek başına hareket etmekte de zorlanır. Ne olursunuz bu konuda çare aramaya devam edelim, değil mi hocam?
Tabii, tabii.
Şimdi spotumuzu dinleyelim bu konuda. Kekeme çocuğa nasıl davranmalıyla alakalı devam edelim arkasından.
Kekeme çocuğa nasıl davranılmalı? Çocuğun konuşması üzerine aşırı titizlik gösterilmemeli ve konuşurken sakin şekilde dinlenmeli. Endişeden uzak olunmalı ve çocuk bir şey söylemek istediğinde aceleye ve telaşa kapılmadan, konuşmasına karışmadan söyleyebileceği kadar zaman verilmeli. Çocuğun konuşması kesilmemeli ve yardım edilmemeli. Çocuk konuşurken dudak hareketlerine değil, gözlerine bakılmalı. Alay ve acı şakalar disiplin aracı olarak kullanılmamalı. Emir verir şekilde konuşulmamalı. Çocuğa içten ilgi, sevgi ve şefkat gösterilerek güveni kazanılmalı. İleri kekemelik halinde çocuğun en az şaşırdığı ve rahatça konuşabildiği durum ve şartları saptayarak bu durum ve şartlarda konuşturulmalı. İrkilme, tutulma, tekrar veya uzatma şeklindeki hafif konuşma özürleri kekemelik olarak nitelendirilmemeli ve çocuğun kendisini kekeme olarak görmesi engellenerek bu devreyi tehlikesizce atlatması sağlanmalı. Çocuk yorgun ve heyecanlı olduğu zamanlarda ve yavaş konuştuğunda hızlı konuşmaya zorlanmamalı ve çocuğun dikkatini konuşması üzerine çekip daha çok tutulmasına sebep olunmamalı. Kekemelik sinirsel kökene dayandığından çocuğun mümkün olduğu kadar sinirlenmemesi, gergin bir duruma girmemesi, evdeki tartışmalardan ve gergin havadan uzak olması sağlanmalı.
Evet, telefon numaralarımızı da hatırlatalım. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu canlı telefonlardan da bize ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Bir telefon alalım arkadaşlar. Süremiz ancak ona yeter. Şimdi şöyle bir şey var. Hani spotumuzda da dinledik hocam. Annelerde mesela 3 yaşında bir anne beni aradı. Çocuğu 3 yaşında olan bir anne. O kadar endişelenmiş ve o kadar evhama kapılmış ki çocuğu takılmaya başlamış. Bu takılmanın neticesinde çocuğa şöyle şey söylemiş. Ama anneciğim sen böyle yapınca ben çok üzülüyorum. Neden böyle yapıyorsun? Gibi cümleler çocuğun endişe düzeyini daha fazla arttırır. Yani bir önce bir seyredin bakalım. Yani durum nedir? Bir çocuk gece bir rüyasında bir şeyden korkmuştur. Ondan bile takılabilir. Yani bu kadar hani muhakkak çocuklar bir de takılıyorlar. Yani genel olarak baktığımızda çocukluk evresine, erken çocukluk evresine takılmalar olabiliyor. Çok fazla endişeye kapılmadan bir izleyin bakalım çocuğunuzu. Hani bir derin nefes alıp şöyle bir arkaya yaslanıp çocuğu izlemek de çözüm olabiliyor. Zaten her 4 çocuktan 3'ü kendiliğinden atlatıyormuş bu dönemi. Bir tanesi yaygın bir şekilde kalıcılaştırıyor.
Ben şimdi kekemelik aşısını tavsiye edeceğim.
Öyle mi?
Tabii. Yani bu bizim şeye de KJ'ye de gelsin inşallah. Kekemelik aşısı.
Nasıl bir şey acaba?
Çok kolay. Kendiniz yapabilirsiniz.
Öyle iğneye enjekteye gerek yok.
Satın almaya gerek yok.
Evet.
Eczaneye gitmeye gerek yok.
Hı hı.
Çocuğa müdahale etmemek.
Evet. Çocuğa müdahale etmemek. Peki aşımız bu mu?
Bu aşımız bu.
Evet.
Bir tersinden yani şimdi bunu unutmasın anneler babalar.
Evet, peki.
Yani aman ha, aşıyı unutmayalım.
Unutmayalım. Peki telefonumuz var. Efendim hoş geldiniz. Gurbet Hanım.
Hoş bulduk.
Gurbet Hanım, buyurun.
Evet. İyi günler hocam.
İyi günler.
Ben sizden bir şey bilemek istedim. Benim oğlum küçük değil, 20 yaşında bir oğlum var.
Evet.
Sürekli banyoda. Yani günün hemen hemen 2-3 saatini banyoya getiriyor. Sürekli eller yıkanıyor, sürekli banyo yapılıyor, sürekli. Yani ne yapacağız bilmiyoruz.
Doktora götürdünüz mü?
Doktora götürdük, bir faydasını görmedim ben.
İlaçları kullandınız mı?
Yok, ilaç kullanmadık.
Nasıl faydasını göreceksiniz?
İlaç Efendim?
Nasıl faydasını göreceksiniz ilaç kullanmadan?
Şimdi ilaç şöyle bir şey gerekli değil. Konuştular onunla. O dedi istemezse ilaçları kullanmasına gerek yok. O da kullanmak istemedi. Küçük değil, zorla da kullandırtamıyoruz. Şimdi ne yapabiliriz bu konuda? Nasıl bir yol izleyebiliriz?
Evet hocam, var mı sorunuz?
Bu ne zaman başladı?
Ne zaman başladı? Son 2-3 yılda, yani son bu yıl bayağı başladı. Son bir yılda.
Sizin evde herhangi bir baskı vesaire var mı?
Alo. Alo.
Çocuklarınıza veya
Alo.
Gurbet Hanım, biz sizi duyuyoruz.
çocuğunuza evde baskı yapan birisi var mı? Anne veya baba işte yahut da başkası var mı?
Evet, ses gitti. Herhalde yayından gitti. Uğurlayalım Gurbet Hanım'ı. Allah emanet olun. Biz konuşalım hocam. Baskı olmasa da olabiliyor.
Muhakkak canım.
Yani bilmiyoruz hani ailenin durumunu.
Ben yani biraz soru soracaktım da.
Evet. Şimdi doktora gitmişler, ilaca gerekli görmemiş. Büyük olduğu için kullanmamış da. Ama ilaç gerekiyorsa kullanılmalı değil mi hocam?
Tabii tabii.
OKB var muhtemelen. Obsesif kompulsif bozukluk var.
Evet tabii. Şimdi bu doktorsuz olmaz.
Onu söyleyelim. Yani öyle hocalara vesaire hani okuyan üfleyen hocalarla bu iş olmaz.
Evet, evet.
Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Genellikle böyle buna benzer şeyler tavsiye ederler de mutlaka her hastalığın bir sebebi vardır.
Evet.
Şimdi bazen bulunduğu yerde, kaldığı yurtta etkilenebilir. Herhangi bir vaazdan bile insanlar etkilenebilir bazen. Bilhassa ibadet yapıyorsa, işte abdest aldığım zaman acaba bu abdest oldu mu olmadı mı?
Hı hı.
Bunlar kontrol, kendisini sık sık kontrol eder. Kolay bir durum değildir. Her şeyin ilacı vardır. Bunun da bir çözümü vardır. Bir maharetli doktor, psikiyatrist kontrolünde inşallah tedavi olur. Buna öyle diyelim.
Evet, inşallah. Selamünaleyküm. Torunum 8 yaşında, bazen çok kemiriyor. Kemiriyor demiş ama herhalde kekeliyor olacak. Yanlış geldin. Ha, kekeliyor. Abisi de yapıyordu. Ama okumaya başlayınca iyileşti. Küçüğünki geçmedi. İkisi de erkek demiş.
Şimdi zaten bu şeyler bizim meşhur sanatçılar vesairelerde de kekeme olanlar var.
Evet.
Mesela şarkı söylerken diyelim ki kekelemiyor.
Kekelemiyorlar.
Hafız Kur'an okurken kekelemiyor.
Hı hı.
Yani karanlıkta kekelemiyor. Bu şu anlaşılıyor. Yani toplulukta başkalarının yanında insanlar kekeleyebiliyorlar. Diğer bir tanesi geçmiş değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Bu da geçer inşallah.
Okuyunca geçmiş. Evet.
Evet. Nasıl okuyunca?
Okuyunca geçmiş diyor. Yani ne okudun bilmiyoruz. Okumaya geçtiği için mi geçti?
Okumaya ha.
Yoksa öbür türlü okuyunca mı geçti onu anlamış değilim ama okuyunca geçti diyor.
Evet. Evet.
Çocuğuma hiperaktivite teşhisi kondu. Çok konuşuyor. Susturamıyorum. Ne yapmalıyım?
Evet. Tedaviye devam.
Evet.
Yani burada çok onun kendisine göre bir tedavi usulü var. Doktorlar o tedaviyi yapıyorlardır.
Hı hı.
Kendileri de bunu
Evet.
kabullenerek kendi davranışlarını kontrol etmek suretiyle çocuğa faydalı olabilirler.
Hiperaktivite teşhisi konan çocuklarda bazen ilaç, yine aynı deminki rahatsızlık gibi ilaç veriliyor çocuk psikiyatristleri tarafından. İlacın da mahsurlu olmadığını söyleyen doktorlar var, mahsurlu olduğunu söyleyenler de var. Her iki durumdan hangisini tercih ederseniz edin, hiperaktivite çocuğunuzda varsa eğer teşhisi konduysa muhakkak davranışsal olarak sınırlamalar, düzenlemeler de evinizde yapmanız gerekiyor.
Tabii.
Televizyon ve tablet, bilgisayar noktasına çocuğunuza sınırlar koymanız gerekiyor. Bir de ben mesela böyle bir aileye şey derim, yani çocuğunuzu susturmaya çalışmayın, dinleyin. Ama dinleme egzersizleri yapıp sizi de dinlemesini öğretebilirsiniz. Oturup mesela, oturdunuz masanın başına, hadi şimdi sohbet edelim.
Evet.
Siz çocuğunuzu dinlediniz, Şimdi siz konuşmaya başladınız. Şimdi sen de beni dinleyeceksin. Ben seni dinledim. Sen de beni dinleyeceksin. Dinleme ve konuşma egzersizleriyle karşılıklı diyaloğa alıştırabiliriz çocuğumuzu, değil mi?
Yani bu şunu istiyorsun, öyle anlaşılıyor. Anne baba çocuğuna zaman ayıracak.
Evet.
Onunla olumlu bir şekilde ilgilenecek.
Hı hı. Sus demeyecek.
Bunu evet, yani toplumda hiperaktif olup da çok faydalı olan insanlar vardır. Kekeme olanlardan da böyledir.
Hı hı.
Bunun bilinmesi ama hiperaktif tedavisinin mutlaka ergenlik çağından önce tedavi olması gerekiyor. Ergenlikle beraber
Başka sorunlar seyrediyor, değil mi?
sıkıntılar çıkabilir. Bunun bilinmesi lazım.
Hocam bir sorun var. Eşimin başka biriyle olan ilişkisini öğrendim. Hayatım mahvoldu. Çocuğumu çok dövdüm bunalımlardan dolayı. Oğlum 3,5 yaşında. Bir senedir kekeliyor. Çocuk psikiyatriye götürdüm. Geçeceğini söyledi ama ben çok üzülüyorum. Ne tavsiye edersiniz? Kendim ve psikolojik destek alıyorum ama çocuğuma neler yapmalıyım? Eskiye nazaran biraz düzeldi ama yine de konuşmanın başında takılmaları oluyor.
Çocuğuna çok bir şey yapmasına gerek yok.
Kendisi düzelsin mi? <laughs>
Kendisi düzelsin. Yani bu tarz tedaviler daha çok da insanların kendisiyle ilgilidir. Esasında diyelim ki eşinin bir insanı aldatmasından dolayı kendisini çok harap etmesine gerek yok ki.
Evet.
Dolayısıyla kendisine dönüyor o mesele ama
Hı hı.
dur bakalım bir neden oldu, nasıl oldu, beni ilgilendiren bir taraf var mı, yok mu? Burada ben hangi yolu takip edeceğim?
Hı hı.
Kekemelikte olduğu gibi çocuğumuzun kekeme olduğunu öğrendik. En başta yapacağımız şey bir sakin olmayı öğrenebilmek.
Evet.
Yoksa çocuğumuzun kekemeliğini biz kendiliğimizden arttırırız. Söylemiştik. Yani nasıl artıyor? Anne babanın endişelerinden, böyle gereksiz tutumlarından, yanlış davranışlarından çocuğun kekemeliği pekişiyor.
Evet. Benim kardeşim 4 yaşına kadar güzel bir şekilde kendisini ifade ediyordu ama babam öldükten sonra dilde kekemelik başladı. Doktora götürdük ama sonuç alamadık. Şu an kardeşim 13 yaşında halen kekemeliği devam ediyor.
Şimdi zaten bu ani vakalardan dolayı olduğunu söylemiştik. Ölüm de bunlardan birisidir.
Evet, değil mi?
Yani çok sevdiğiniz birisi ölüyor. Siz o anda bu şekilde nüksediyor. Vücuda bu şekilde meydana gelebiliyor. Bu komple bir konu. Yani ölümler vesaire, sıkıntılar, çeşitli felaketler insanların başlarına gelebilir. Bir noktada ön hazırlık yapılması gerekiyor.
Yani küçücük bir şeyden dolayı, bir sinek ısırmasından dolayı vaveyla koparan insanın çocuğu herhangi bir sıkıntı gördüğü zaman kekeme olabilir.
Hı hı.
Onun için rahat olun. Şu bir kendinizi bir çeşitli sıkıntılara alıştırın.
Hı hı.
Yani şu anda bizim Türkiye'nin haline baktığın zaman öldük, battık, paraları çantaya koyalım, bir yerlere sığınalım, kaçalım. Böyle diyen insanlarla karşılaştım ben.
Evet.
Şimdi dolayısıyla ya bir rahat olun ve nasıl tedbir alacağınız. Evet, şehitlerimiz var.
Hı hı.
Şehitlerimiz var. Ama ha biz neşemize, eğlencemize devam edelim demiyorum. Ama bundan dolayı panikleme havasına girmeyelim.
Hı hı.
Evde de olaylar karşısında panikleyen anne baba istemiyoruz.
Evet, bir de tez canlı anneler baba.
Evet.
Tez canlı anneler, bir an evvel her şeyin yapılmasını isteyen, hallolmasını isteyen anneler de çocuklarını kaygıya, kekemeliğe itebiliyorlar.
Evet.
Başka bir sorumuz var. Onunla da bitirelim inşallah. Daha sorular var ama var.
Benim de bir iki söyleyeceğim var inşallah.
Peki. Benim selamünaleyküm, müdahale etmiyorum. Oğlumda da takılmalar vardı ama azaldı. Yalnız okumasını hızlandıramıyorum. Acaba kekemeliğin aslında takılmanın etkisi var mıdır buna? 3. sınıfa başladı. Daha 8 yaşını doldurmadı demiş.
Başını bir daha.
Müdahale etmiyorum. Yani çocuğa hani söylediğimiz şeyleri uyguluyor.
Evet.
Ama takılıyor. Takılmasından dolayı mı olur acaba? Okumasını hızlandıramıyorum demiş.
Evet, çok acele etmesinler. Yavaş yavaş, sakin bir şekilde çocuğun okumasının hızlanması gerekiyor mu? Hayır.
Yani çok ağırsa eğer tabii hızlansa iyi olur ama bu konuda öğretmenle işbirliği yaparak hızlandırabilir.
Evet. Evet. Tabii tabii.
Çok kitap okuyarak, dinleterek.
Yani bu bilhassa kendi davranışlarımıza dikkat etmek suretiyle, çocuğa aşı yapmak suretiyle müdahale etmeden inşallah hallolacaktır.
Hı hı. Evet. Alt ıslatma ve tırnak yeme ile ilgili sorular var. Bunlara başka bir programımızda program yapalım inşallah. O zaman şey yapalım.
Evet.
Buyurun baba.
Şimdi bu bir de bu kekemeliği olumlu tarafa çevirebilmek. Meşhur Salih Memecan, yani karikatürist olarak neden iyi karikatürist olmuş biliyor musun?
Evet.
Kekeme oldu, konuşmadığı için kaleme döküyor bu defa.
Konuşmadığı için mi?
Yani avantaja çeviriyor ama yetmiyor.
Hmm.
Yetmiyor. Kayınvalidesi onun demek ki evlendiğinde de topluluğun içine falan götürüyormuş. Şunu dedim diyor, ben kekemeyim. Hatta üniversitede asistanken ulaşamadık. Ben kendisini bizzat istiyordum. Onun yerine ben söyleyivereyim. Hocası diyor ki sınıfı sen yönet diyor. Onun da bir kıza biraz meyli varmış. Hocam benim böyle bir durum var. Şimdi ben orada kekelersem sıkıntı olur. Sen yaparsın falan diyor. Ondan sonra hakikaten kekeleye kekeleye dersi anlatıyor. Kız çıkıp geliyor. Diyor ki ya ne güzel kekeliyorsunuz. <laughs> <laughs> Yani şimdi bunu da kabullenebilmek en sonunda ve ondan sonra konuşan bir insan haline gelmiş yani.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bunun birçok örnekleri var. Ona göre hareket etsinler yani insanlar.
Evet.
Bunu kabullenmek.
Evet, peki Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Güzel bir örnekle bitirdik. Karikatürlerini de çok seviyorduk, takip ediyorduk yayın dünyasında da.
Evet.
Allah iyi çalışmalar dileriz Salih Memecan'a buradan da.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Amin.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Yarın sizlerle tekrar görüşme umuduyla. Allah emanet olun efendim.